Belgeselci hastalığı olsa gerek. Bir olay yaşanırken hep ileride bunun belgeselinin nasıl yapılacağını düşünüyorum. Şu son 10 gün mesela. İçinde yaşarken hissetmiyor insan ama Türkiye bir tarih yazıyor. Herhalde Türkiye'yi sarsan 10 günün belgeselini yapacak olsam adını Sonun Başlangıcı koyardım. İlk sahneye Erdoğan'ın sarayda Akın Gürlek'e saldır emri vermesini koyardım. Savcı Akın Gürlek o zaman müebbeten hapiste olacağı için konuşamazdı ama sarayda olup bitene tanık olmuş ve sonradan doğru yolu bulmuş biri anlatırdı o sahneyi mutlaka. Sonra Ekrem İmamoğlu ve ailesiyle baskın sabahını konuşurdum. Baskına gelen polislerden biri de tanıklığını anlatırdı. Kanunsuz bir emre itaat ettiğim için bugün çok pişmanım filan gibi şeyler söylerdi. Sonra 19 Mart sabahından itibaren yaşananları saat saat ekrana taşırdım. Ankara'da CHP yönetimi toplantıdayken ekranda İstanbul Üniversitesi öğrencilerinin yürüyüşü görünürdü. Öğrencilerden biri o kırılma noktasını, polis barikatının aşılmasını, korku duvarının yıkılmasını anlatırdı. O anda Cumhuriyet Halk Partisi karargahındaki toplantıdan anılar paylaşmak isterdim. Özgür Özel'in bir parti başkanından bir lidere dönüştüğü o saatleri. Öğrencileri sokakta yalnız bırakmamak gerektiği tartışmasını. Bundan sonra salonlarda değil, meydanlarda, sokaklarda olacağız kararını. Erdoğan'ın sıradaki hedefinin İstanbul Belediyesi olduğunu anlayıp karargahı Saraçhane'ye taşıma kararı alınışını. Orada Özgür Özel için bir kanepenin yatağa çevrilmesini, ilk mitingin heyecanını. Mitingi Silivri'deki hücresinde yalnız izleyen Ekrem İmamoğlu'nun "Yiğidim Aslanım'ı söyleyen dev koroya katılmasını, aynı saatlerde Recep Tayyip Erdoğan'ın sarayda öfkelenip televizyon kumandasını ekrana doğru fırlatmasını. Tabii araya başka tanıklıklar da eklerdim. Mesela "Her şey çok güzel olacak" sloganının mucidi Berkay, gözaltına alınışını ve polis şiddetini anlatırdı. Duman'ın solisti Kaan'dan gösterilerin marşı haline gelen Kufi'nin yazılış öyküsünü dinlemek isterdim. Tabii dünya çapındaki starımız Antalyalı Pikachu da belgeselin tanıkları arasında olurdu. Ve tabii bir de pişman AKP'liler konuşurdu. Menderes belgeselinden ne diyeceklerini iyi biliyorum. Erdoğan'a çok söyledik, dinletemedik. Gözü dönmüş gibiydi. Olacakları göremedi. Sadece kendisini değil, hepimizi yaktı. Hayal değil bu. Çekimleri sokakta başladı bile. Çok yakında hep birlikte izleriz. Ne günlermiş. Neyse ki geride kaldı deriz ve bu enkazın üstünde yeni Türkiye'nin inşasına başlarız. Hepinize mutlu, neşeli, özgür bayramlar dilerim.